Evet arkadaşlar merhaba. Bugün üç Eylül iki bin yirmi beş Çarşamba ve Durbanville'deyiz. Güney Afrika'da Durbanville. Evet. Hemen değerlendirmelerimize geçiyoruz Durbanville ile ilgili. sekiz koşulu program on üç ellide başlıyor. Maiden dişi üç yukarı İngilizler bin metreye çıkacaklar. Sürprize açık bir gün bugün. Ama bol bol bankolarımız var. İlk ayakta ise altı numaralı Marketa'dan başlayalım. İlk atımız Radius biniyor. dört numaralı Penis Joyce. on iki numaralı Noah biniyor bunu. No, Nuh yani. on iki numaralı Vata Star Domayer. yedi numaralı Panjandrum Richard Fourie ve on numaralı Fonte. Evet, böyle aprantilerle usta jokeylerin karıştığı e, bir yarış. altı, dört, on iki, yedi ve on numaralı safkanlar şu anda hedefimizde. Evet, ikinci koşu handikap üç yukarı İngilizler bin metreye çıkacaklar. Yine böyle hız koşusu izleyeceğiz. Burada altı numaralı safkan One Liner ve beş numaralı Mean to Be Ekürler Banko. Üçüncü koşuyla beraber ikinci altılı ganyan başlıyor Durbanville'de. Handikap dişi dört yukarı İngilizler bin metre çıkacaklar. Bayağı paso dişi ha. Bir tek bu dişi değil. Karışık çikolatalı. Evet bu- arkadaşlar burada da bankomuz var. yedi numaralı Inside Voice Richard Fourie ile banko. Yani bu öyle bir e, yurt dışı oranı var ki bunun bir sıfır iki falan, yani böyle bir sıfır beş o derece mecburi bir banko bu. Yani bunun dışında aksi takdirde buradaki atlara ya baktık biz arkadaşlar, yani hepsinin geliri var bu düştüğü anda. Yani burada ciddi bir karar vermek lazım. Bunu tek atıp veya burayı kapatmak gibi. Artık hangisi size uygunsa ona göre davranırsınız. yedi numara banko. Ve dördüncü kuş şartlı üç yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Şimdi bu e, normalde ekürler arkadaşlar alternatif banko ama çok riskli, ben size söyleyeyim. E, çünkü aşağıda yani tamam e, dört beş altının da geliri var. Yani burası şöyle. Burası ya ekürler banko, yani bir iki üç e, burada ya banko veya hepsi.
Yani burada çok e, enteresan bir yanıltma var burada. Şimdi bu tamam, iyi güzel. E, Craig Zackey binmiş. Burada arka arka iki tane birinciliği var. Yani burada bir üç kurtarırsa kurtarır bunu yani burayı. Bu eküleri yani. Aksi takdirde kurt gibi bekliyor aşağıdakiler. Yani abi beşi falan çıkartayım falan da demeyin. Eğer burayı hepsini yazacaksanız. Burası böyle enteresan bir ayak. Dördüncü koşu. Beşinci koşu on altı on beşte handikap. üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. altı numaralı Betterman Richard Fourie ile Banko. Sanki Richard Fourie için e, ayrılmış bir gün gibi böyle enteresan. Siyah ekürler e, ve tabii ki kırmızı ekürler ciddi rakibi. Ekürler rakibi yani. altı numara banko orada ve artık bankomuz falan yok. Bundan sonrası sıkıntı. altı, yedi ve sekiz ayaklar, koşular pardon. Ee, at yazdık. üç yukarı aşağı İngilizler bin metre yine. iki numara Gravity ve üç numara Accuracy Country Time. altı numara Wild Jack Chris Bantam. yedi numara Du Maurier Domer. Bunların hepsi apranti bu arada. Ve sekiz numara Rosa Ozira Chad Little. iki, altı, yedi, sekiz. Evet, yedinci koşu on yedi yirmi yedi handikap. üç yukarı aşağı İngilizler bin iki yüz elli metreye çıkacaklar. sekiz numara Lowlet Leary, Richard Fourie ve Ekürisi beş numaralı Safkan diyoruz. İlk atımız orası. iki numaralı I Am The Boss, Craig Zackey. üç numara Angel Oasis, Mustafa. dört numara Tris Chick Bungane ve bir numara True Horizon J P Van der Merwe. sekiz ve beş arkadaşlar önceliğimiz siyah ekürler. iki, üç, dört, bir. Evet, sekizinci ve son koşudayız. Handikap. üç yukarı aşağı İngilizler bin iki yüz elli metre yine. dört numaradan başlayalım. Black Eagle, Richard Fourie. dokuz numara Follow Your Heart, Fortune. bir numara Paratrooper, Mustafa. Bence bu gelecek. Onu da söyleyeyim size. bir numara gelebilir burada. Hem e, Origin süper hem binen jokey de fena değil. Bir de yetmiş üç handikap puanı ile iki tane sıfırı var burada. Aslında bu, o, bu handikap puanının üstünde olması lazım.
E, sekiz numara In a Timely Manner ve yedi numara Street Outlaw No. dört, dokuz, bir, sekiz diyorum. Evet, e, bugün aynı zamanda neler var? Lingfield var arkadaşlar. Lingfield'de de dokuz, aa yedi koşu vermişler. dokuz koşulu program var aslında normalde. Evet, birinci koşudan başlatmamışlar. Üçüncü koşudan başlatmışlar. Tamam, daha iyi. Daha iyi. Teklerimizin olduğu yere denk gelmiş. dokuz koşu normalde. İlk ayaklarda, yani bundan evvelki iki tane ayakta koşu yoktu. İzlersiniz onu arkadaşlar. O da yayınımızda diyoruz. Evet. E, Premium Star Face Action üyeliği alan arkadaşlarımız tüm videolarımıza erişim sağlayabiliyor. Son dakika Premium Star Face Action üyelik alanlar son dakika şablonlarımızla izleyebiliyorlar sabahleyin diyoruz arkadaşlar. Herkese şanslı bir gün diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.